Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm Nether'da takıldık. E, malzeme topladık. Bu bölümde e, gidip biraz madenci yapacağız. Biraz demir yapacağız. Bulursak elmas e, kıçımıza süreceğiz. İyi bakalım, hadi başlayalım.
Nether'ı hallettik. Bu bölüm maden kazacağız da. Abi bak şu eve bir temizlikçi tutalım artık. Seninkiler ne yaptılar ya?
Abi ne güzel kar. Ne güzel abi.
Ya güzel de şey olunca güzel abi böyle. Hiç temizleme ya. Yenisini yapacaklar zaten. Ya aynı halde geri olacak yani. Bir şey değişmeyecek.
Var ya, eğer şey olmasaydı. Sen söyle adını.
Bence bu kardan golemlere dışarıda bir mekan ayarlayalım ya.
Üstü kapalı diyorsun ha.
Aynen öyle abi. Dış balkonunu kapat. Hatta bak abi, Rıfkı'nın bulunduğu alanın yukarısını yarım bloklarla kapatalım. Bunları da salalım, dışarıda oynasın çocuklar ya. Bak bir anne şefkatiyle yaklaşıyorum şu anda onlara. Biri de bizim yatağın üstünde sekiyor.
P V P olsa var ya seni sinir ederdim bununla. Fırlata fırlata.
Ne olsa?
P V P açık olsa diyorum.
O P V P açık olsa sen kendi başına gelecekleri düşün abi.
Deget. Adama bak. Şimdi ne yapıyorsun sen?
Kar topu.
Niye odunlar burada?
Çünkü burası odun zulası.
Abi odun ve odungiller burada. Yeri burası.
Odungiller abi, odun zulası hayır.
Or yedi yeri burası. Hayır kardeşim, odun diyor bak, odun diyor ve odungiller demişiz oraya biz.
Hayır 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 hayır. Ama ulaşılması zor oluyor abi. Ulaşılması zor oluyor oradan.
Öyle sevmesi zarar oluyor.
Oraya odungilleri koy. Oraya sadece odungilleri koy. Blokları buraya al.
Ya bir deget ya.
Basit mantık, basit matematik.
Deget ya, deget ya.
Burada ulaşması daha kolay yani.
Nether kuvarsı da buraya koy koyuyorum ben.
İki tık. Hayır oraya koyma.
Koydum bile.
Tam bir e, düzen düşmanısın abi.
Kar toplarını nereye koyuyoruz?
Karın içine.
Kar.
Tam bir düzen düşmanısın abi. Tam bir düzen canavarısın.
Umursamıyorum şu an seni.
Okey. Umursama.
Yani şu an <laughs> şu an umursamadım. Bir dakika. Kum.
Abi dediğim gibi ya şuranın üst katını kapatalım da çocuklar oynasın dışarıda.
Ya bakarız ya.
Ben halledeyim mi?
Odun. Meşeyle yap kanka, meşeyle.
Meşeyle mi yapayım?
Şöyle yap ama. Em, Bekle, benim aklı- aklıma tekrar güzel fikirler geldi. Bana bırak olayı.
Okey.
Şimdi abi bak. Şu ladin çitini ver bana. Tamam mı? Başka neyimiz var? Tututun tun, merdiven merdiven l- meşe merdiveni. Aynen. Bana ben bir alayım. Bak çok güzel bir şey yapacağım şimdi bak. Biraz toprak lazım. Onu unuttum. Toprağı da alayım ben. Toprak. Toprağı da aldık. Meşe odunun bakalım. Getiremezsek keseriz. Şimdi abi. Aç şunu. Heh, tamam. Şimdi abi bak.
Efendim abi.
Yanlışlıkla koyduk. Şimdi buraya toprak.
Bizim depo da iyi oldu ya.
Ya bizim depo on numara oldu zaten ya.
Sokaklanması için ışık taşını falan da hallettim. Sen evin burayı yapa dur abi. Ben de gideyim bir inekleri çiftleştireyim. Malum fazla fazla deri lazım.
Yani.
Enç basabilmemiz adına. Artık şu silahlara güç kuvvet verebilmemiz adına. Ee, bu arada ben onu hallettikten sonra şerit madeni ayarlayayım. Hani nereyi araştıracağımızı falan.
Hı.
Sonrasında madene dalalım abi. Bu bölüm maden stoğunu da halledelim.
Aynen aynen hallederiz onları ya. Kolay iş.
İnekler tekrar çiftleşir mi acaba? Çok uzun zaman geçmedi aralarından ama.
Zannetmiyorum.
Çiftleşiyorlar.
Vay anasını.
Şuraya gel. Gel buraya. Ah, tam şurada köşede iki tane var. Abi sizi seçtim Pikachu'lar. Hadi. Hadi baba. Hadi baba. İşte bu. Koyunları çiftleştirmeye kalksam zaten koyunlar canavar gibi adım atacak yer yok koyunların orada.
<laughs> Aynen. Gerek yok abi, onlar fazla bile ya.
Onlar kendileri artık abi üremeye ihtiyaç duymuyorlar. Adamlar mitoz geçiriyor artık.
Değil mi?
Harbiden ihtiyaç duymuyor herifler yani. Mitoz geçiriyorlar.
Hmm.
Dönülmez akşamın ufkundayım. Ben o Menderes abi.
Abi Warband'ın DayZ modu gibi bir mod paketi varmış, biliyor musun?
Hadi canım.
Kullanıcılar çıkarmış yine bunu. Bizim gibi oyuncular çıkarmış. Bildiğin DayZ modu gibi abi. Yani DayZ gibi mod. Silahlar falan var. Silah sesleri falan çok gerçekçi. Apartmanlar apartmanlar falan böyle on numara bir şey ya.
Abi adamlar uçmuş artık ya.
Aynen abi, çok on numara iş yapmışlar. Ama ama söyleyeyim, seri olarak oynanmaz abi ya.
Neden?
Bir amaç yok çünkü. Giriyorsun çıkıyorsun zombi öldürüyorsun.
Abi am- amaçtır zaten o. O bir amaçtır zaten kanka.
O bir amaç da abi, kaç bölüm öyle geçecek yani. Ha, ama haritası falan çok geniş.
Nice.
Haritası falan çok geniş yani.
Zaten yani
Zaten e, şey abi, muhtemelen bu video cuma gününe denk gelecek. E, Perşembe günü hani Nether'da çektiğimiz bu video cumaya denk geliyor abi.
niye Cuma'ya denk geliyor? Hayır.
Bugün salı.
Salı, Salı, çarşamba, perşembeye denk geliyor kardeşim.
Perşembeye Nether'daki denk geliyor abi.
Salı. Bugün salı attık, çarşamba attık, perşembe aynı cuma. Doğru, özür dilerim.
Cuma'ya denk geliyor aynen. Çarşamba Rıfkı'yla Sezer'in şeyi geliyor. Aramıza katılışı.
Aynen.
Perşembe Nether maceramız geliyor. Cuma'da bu geliyor.
Yani. Tün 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 tün.
Aa, abi bu arada ben e, Chivalry'ı özledim ya. Bir Chivalry girelim mi bundan sonra?
Gireriz kank.
Bir el kadar.
Ayıpsın. Ayıpsın.
Eyvallah abi.
Bu arada sen
Yalnız demir bulamadan demir kazmamın kırılması çok epik ya.
sen şey yapsana kanka.
Ne yapayım abi?
Ee, meşe ağacı odunlarından yarım blok yapsana biraz.
Var abi evde.
Yarım blok meşeden.
Evet, sürüsüne bereket var.
Bakayım.
Odungillerin orada.
Bakayım. Oha.
Kazmam kırıldı yine.
Nice job hocam. Nice job. Pekala o zaman ben
Bu madene de güzel bir giriş ayarlayalım abi ya.
ayarlarız hacı ya. O çok kolay iş.
Vay, ev on numara oluyor ha. Çocuklar için ayarladığım mekan.
Aynen ya, güzel oluyor.
Yalnız çocuklar mocuklar ne kadar sahiplendim ben bu bizim oğlanları ya.
Çok fazla yüz verme lan. Aman ha.
Değil mi? Şımarırlar sonra.
Aynen. Ya şuraları açık bırakacağım. Buradan kartopu fırlatsınlar diye.
Çok güzel düşünmüşsün abi.
Aa sıçtık kanka. Gitmiyor, ilerlemiyor. Allah.
Nasıl ya?
Bizim gerizekalı demir golem ya.
Rıfkı mı?
Ha. Onu, onun yüzünden koyamadım ya.
Rıfkı'ya çok yüklenme abi.
Hayır, ben ona çok yükleneceğim abi.
Rıfkı'ya çok yüklenme abi.
Ay çok
Rıfkı evin kalıplı ama masum çocuğu yani.
ay çok yükleneceğim kanka ona. Ben çok fazla yüklenmek istiyorum ona. Ona karşı bir yüklenme hissi duyuyorum yani.
Elsemin kökünde bir ağrı var ki sorma.
Benim de midemde bir açlık hissi var ki sorma. Biz keşke biz niye yaşıyoruz ki zaten, değil mi?
Boşuna yaşıyoruz.
Koltuğumuzu kaşıyoruz.
Vallahi başka hiçbir şey yok ya.
Ya golem çekilir misin artık Allah için ya? Evet abi şimdi eee ulan Fallout çekeceğim, Fallout çekemiyorum bu barzolar yüzünden ya.
Niye?
Ya ses.
Gürültü oluyor değil mi?
Ha.
Şu an seste bir sorun yok abi.
Ya beni rahatsız ediyor kanka ya, biliyor musun? Hani dikkatim dağılıyor.
İster istemez.
Ya şey gibi sanki bir yanında biri cık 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 konuşuyormuş gibi.
Bende de öyle oluyor bazen ya. Evdekiler falan salonda konuşurken benim de dikkatim dağılıyor ara sıra.
Ya demir golem çekilir misin? Oraya sığmıyor musun sen? Sığmıyor musun harbiden? Ciddi misin sen? Golem ciddi misin sen abi? Harbiden sığmıyormuşsun. Özür dilerim. Özür dilerim senden. Golemciğim. Çok özür dilerim.
Rıfkı'ya fazla yüklenme reis.
Şimdi bir saniye, bir saniye kanki. Bir saniye. Şimdi bir tık yukarı yapsam tamam oluyor. Abi hiç dikkat etmedik. Rıfkı'yı umursamadım ya şu an. Rıfkı şu an şok. Şu an Rıfkı iptal yani. Gel sakinleştir onu. Bir ağ ağlıyor şu an.
Şu an işim var ama abi. Madendeyim.
Sametçim susar mısın? Ee, golem ağlıyor şu an.
Bir golem ağlıyor. Gözleri yaşlı.
Aynen. <laughs> Şimdi salak gibi bunları koydum böyle, hiç golemi umursamadım ya. Neredeyse de bitmişti ha, biliyor musun?
Bir tık üste taşı canım, ne olacak?
He tabii sen orada e, çükünün keyfi e, çatır çatır kazıyorsun. Tabii.
Kazmak da zor bir iş. Bana bıraksan ben ne güzel kendi evim gibi bir baraka yapar otururdum içeri.
Eh, sana kalsa zaten ev değil, olsa olsa tımarhane ya da kerhane olur anasını satayım. <laughs>
İkincisi daha hoş. Bence onu yapalım.
Değil mi?
Evi, şey, tımarhaneyi ne yapacaksın? Tımarhaneyi sal. En güzeli şey yani. Ay neyse neyse neyse. Akşam akşam hormonlar tavan yaptı gene.
Bir tık üste taşıdım. Şimdi golem. Sayın golem gelir misin? Golem gelir misin? Gelir misin golemciğim? Gelir misin canım? Bakayım şimdi sığıyor musun? Sığıyorsun, tamam. Şimdi sus Rıfkı, tamam mı? Sus Rıfkı. Şimdi abi geç geç geç. Kes şunu baba. Kes ulan. Şimdi dayı
Oo, ben yeni bir maden girişi buldum. Süper.
diyorsun.
Aynen abi. Bak iş bölümü işte. Sen e, evi düzenliyorsun. Ben maden stoğunu falan ayarlıyorum. İş bölümü güzel şey.
İş bölümü çok boktan aslında.
Niye?
Bakarsak. Öyle yani iş yani sonuçta iş. İş, iş ibaresi var yani.
Hmm. Abi bu arada ben renk körü adamım. Beyler bayanlar. E, merdivenden kayanlar deyip iğrençleşmeyeceğim diyecektim. Onu çok geç artık. Allah aşkına ben renk körü adamım. Ben bu texture pack'te altınla demir arasındaki farkı ayırt edebiliyorum. Siz nasıl ayırt edemiyorsunuz? Sürekli abi benim texture pack'le alakalı bir sıkıntı var da bir şikayet var böyle. Ayırt edemiyoruz madenleri diyorlar. Ben ayırt ediyorum renk körü halimle ya.
Ee, işte. O da sana özel bir şey herhalde. Renk körlerine özel bir pek herhalde bu.
Zannetmiyorum.
Gelin hadi çocuklar. Gelin. Size açtım yolu. İnin aşağı hadi. Allah belanızı vermeye. Abi adamları almaya gelirim. Yoklar ya. Yok böyle bir şey.
Demek seni fazla umursamıyorlarsa abi.
Ya hayır yoklar. Piyasada yoklar kanka.
Oha. Deponun arkasına falan var ha. Bak abi genelde depo arkasında saklanıyorlar ya.
Sınırsız kar kaynağı akıyor. Ha depodan çıkıyor. Gel. Gel abi bak kapı açık.
Rıfkı içeri giremez zaten, öyle bir seçeneği yok çocuğun.
Aynen. Hayır bak şimdi de dışarı çıkmazlar ya. Gel abi iteliyorum. Bir iki çıkmak üzere.
Oo çok güzel çok güzel abi.
Çık çık abi.
Ench için gerekli olan materyallerden birini daha tamamlamış oldum.
Güzel.
Lapis lazuli. Harika.
Bu adamın yukarı çıkması lazım şimdi. Yoksa olmayacak bu iş. Fuck you. Abi artık e, güzel nişan alıp e, sallayabilirler. Yani iyi yani şu an.
Bir demir. Var biraz lapis lazuli falan filan hallederiz.
Evimize yaklaşan tehditleri indirirler inşallah.
Olmadı sayılarını arttırırız abi.
Ha.
Olmadı bir Sezercik ordusuyla.
Ya bakarsın, bakarsın evin etrafına komple böyle bir şey yaparız.
Aa bak o da olabilir. Ama o olursa var ya tam bir şey muharebe savaşına döner ortalık ya. Her biri bir yandan pataküte pataküte kar toplarını saydırır.
<laughs> Şu kar topları abi illallah getirtti ya.
Evdekileri temizlemekten değil mi?
Hmm, atıyorum denize bunları ya. O kadar çok var ki evde yani. Suda erisinler.
Karın da hiçbir işlevi yok aslında ha.
Aynen, bu arada bir sürü kabak çıkmış yalnız ha.
O onları topla abi.
Bakar mısın? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Onları topla sana zahmet, yiyecek chest'inin içerisine koyuveririz.
Aynen. Bunların tohumları nereden çıkıyor acaba? Ha?
Balkabağını parçaladığında tohum geliyor da gerek yok abi. Bir kere ektiğin zaman aynı tohumu defalarca kez kullanabiliyorsun zaten.
Yani. O değil de şey diyeceğim ya. Karpuz marpuz yetiştirsek aslında. Bulabilir miyiz karpuz tohumu?
Zor.
Değil mi? Nerede denk gelecek?
Aynen abi, maalesef o e, karpuz tohumu olayı zor.
Yani. Neyse ben şu çiğ patatesleri pişireyim o zaman. Çiğ koyun eti. Bunu da pişirelim. Çiğ inek eti pişirelim. Çiğ balık pişirelim. Tavuğu pişirelim. Ee, tamam. Hazır. Gelmişken. Bunları da aradan çıkartalım. Sonra yemeğim yok yemeğim yok demeyelim. Ver buraya baba. Buraya ne ver? Buraya inek etini ver. Buraya ne ver? otuz ikilik patatesi ver. Buraya otuz iki ver. Buraya.
Aa.
Oğlum niye öyle bir anlık bağırıyorsun? Ödümü kopartıyorsun ya.
<laughs> Olmaması gereken bir şey oldu bak, ben bunu sonradan hatırladım. Ulan e, biz enç masası yapacağız da enç masası için e, kitap gerek, kitap yapabilmek için kağıt gerek, kağıt için de şeker kamışı gerek ve bizim hiç şeker kamışımız yok. Var mı?
Şeker kamışı hiç bulmadık ki dalgasını, ağaçlarını.
Ağaç değil abi zaten o, bir saniye.
Ya ağaç sarmaşık gibi bir şey işte ya.
Eğer varsa aynen, eğer varsa kurtulduk. Yoksa sıçış abi. Bir, bir ton arayacağız yine onu. Bir de bunlar en güzel kumda yetişiyor. Etrafa kum mum çek şeyler yap. Oo güzel yapmışsın abi. Çekil Sezercik.
Kanka bak çıkar o direkt ha, dikkat et.
E, Sezercik iki nerede? Sezercik Vol iki.
Ee, aşağıda yukarı çıkma çıkmamak için diretiyor. Aa, yukarı yukarı çıkmış bu gavut gavat. Baba nasıl bak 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 nasıl kar yapıyor bak bak. Allah belanı vermesin seni. Çık lan şuradan.
Dayaklık işte. Tam dayak.
Abi çekilir misin ya? Samet! Ben şunu fortluya fortluya çıkartacağım abi. Tabii kendisi yürü yürümezse çok güzel olur.
Tı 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 tı. Heh, tamam. Başka ne eksik? Buraya ne konulacak? Buraya bir şey konulmayacak. Bana bir iki kazma lazım. Okey.
İn aşağı. İn aşağı.
Evim var ya, içine tükürdü. İçine içine.
Aç kapıyı inceden. İnceden dedim.
Açtım.
Diğeri çıkmasın. E, girmesin içeri.
Tamam tamam, ben onu tutuyorum. Ben onu tutuyorum.
Abi, abi hareket edeceği tuttu bunun ya. Abi aşağı inme. Aşağı inme. Abi aşağı inme lütfen, aşağı inme ya. Abi inme. Abi ciddi söylüyorum, inme aşağı. Abi inme. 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 Bari keseceğim şimdi bu kılıcı alıp ya.
Menderes abiyi çıldırtan. Çılgın Sezercik Menderes abiyi coşturuyor. Abi dur, buralara patates koyma.
Ha gittin illa o balığı aldın değil mi göt? İlla o balığı aldın değil mi?
Evet.
Totoş ya. Bir insan bu kadar göt olamaz ya.
Patates koyma oraya. Patat... Ya sen niye tüm patatesleri pişiriyorsun?
Pişireceğim tabi. Allah Allah.
Ayrıca balığı da ben tuttum yani. Onu da bir belirteyim de.
Başını al.
E, balığı ben tuttum.
Başını al. Balığı ben tuttum diye bir şey yok abi.
Benim balığım.
Hayır, öyle bir dünya yok.
Benim.
Aa. Sen benim etlerimi, cartlarımı, curtlarımı almışsın. O koyun etiyle inek eti benimdi. Onları aldım, ben sana bir şey diyor mu?
Koyun etiyle inek eti nerede senin be abi?
Hayır, bir şey bir şey bir şey diyor mu ben sana ama işte. Ya
Aa, demiyorum.
işte o yüzden susacağım. Saygı duyacağım. O değil de kanki ya ne yapabiliriz ya?
Efendim abi. Abi sen... Abi şeker kamışımız yok galiba.
Abi yok ki zaten.
Abi.
Yok ki zaten. Sen var mı zannediyordun?
Abi şeker kamışı yok.
A
Nereden bulacağız?
arayacağız. Arayacağız yani.
Hadi be. Ulan hadi be.
Abi abi olmadığını zaten biliyordun ki. Hiçbir zaman toplamadık.
Ya benim hiç aklıma gelmedi biliyor musun? üç beş tane vardır belki dedim hani serinin en başında almışsak falan diye de.
Aa yok.
Hadi be.
Aa.
Kurtarmıyor acı, kurtarmıyor ya.
Evet.
Nereye atıyoruz şu şeyleri? Ee, Nether Quartz'ı.
Ee, şey at abi, şu ıvır zıvırın içine at, aşağıdaki ıvır zıvıra. Daha Nether Quartz'ı sen nereden buldun? Hepsini koymadın mı?
Hayır koymadım abi, kalmış bir altmış dört. Abi Nether Quartz'ı ben sana buraya koyacağım dedim. Sen bana buraya koyma dedin. Şimdi buraya koy diyorsun abi. Ne, ne içiriyorlar oğlum sana ya?
Şuraya koy, şuraya şuraya bak bak gel.
Ne?
Nether ıvır zıvırları dedim bak buraya.
Ne içiriyorlar sana anlamıyorum ki.
Yarısını da bloğu çevirdim.
Anlamıyorum ki ben seni.
Düzen düzen abi düzen düzen.
Ben seni hiç anlamıyorum ki.
Güzel mekan yapmışsın ha. Ben bak bir saniye Sezerci'ye birkaç kardeş getireceğim.
Yapma.
Dışarıda.
Yapma.
Ya evde olmadığı için sorun olmaz be abi. Sezercikler evde olunca şey yapıyor. Evde olunca azıtıyor.
Pekala dostum. Kadim dostum.
Evde olmazsa sorun yok. Sorun yok. Sorun.
Abi bir tane daha yap, başka yapma. Çok ciddiyim. Bak eve girerken sıkıntı yaşarız kanka. Abi şaka mı yapıyorsun ya?
Koruma bunlar, koruma.
Abi nasıl gireceğiz doğru düzgün eve ya? Adamlar içeri girmeye kalkacak bilmem ne.
Olmaz ya.
Samet!
Ya bir şey olmaz abi. Niye o kadar ince eleyip sık dokuyorsun? Niye o kadar sık düşünüyorsun? Sal ya. Relax ya. Azıcık relax.
Ya neyi relax ya o? Bakalım abi bir şey kalmasın burada. Tamamdır.
Abi ufaktan bölümü sonlandıralım istersen.
Şimdi aynen. Aynen kesinlikle hoca, bölümü sonlandıralım abi. Bir dahaki bölümlerde zaten i- e, tavsiyeleri duymuş oluruz. Ona göre hareket etmiş oluruz.
Aynen öyle.
Aynen.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın arkadaşlar.